Eğitim sisteminiz ile ilgili somut önerileriniz nelerdir?
Eğitim sistemimizle ilgili somut önerilerimiz. Bir kere üniversitelerde devamsızlık sorunu şu an bizim için en büyük sorun. Başka neler olabilir? Aslında birçok şey somut önerimiz var da şu an gündemde olan 4+4+4 sistemi var. O sistem hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Anlayan var mı diye soruyoruz. Anlayan hiç kimse de yok. Bize bir şey anlatsınlar. Yani eğitim sistemimiz öyle bir yere gidiyor ki biz de anlam veremiyoruz açıkçası. Üniversitedeki sistemleri düşünürsek eğer şu an mesela bazı derslerde devam zorunluluğu kalkmalı diye düşünüyorum. Özellikle bizim üniversite bu kadar zor bir eğitim sistemi kullanmamalı diye düşünüyorum. Çünkü mezun insan sayısı o kadar az ki. Hani biz de artık korkmuş bir vaziyetteyiz. Üniversitenin ilk yıllarında biz de mi böyle olacağız? Kaç senede bitecek bu okul diye düşünüyoruz. Yani bunun gibi şeyler.
Bu konuda düşündüklerim şey var. Avrupa Birliği uyum süreci yaşıyoruz şu an. Avrupa Birliği'ndeki sistemleri iyi bilmek gerekiyor eğitim konusundaki. Bu konuda söyleyeceğim şeyler ne olabilir? Özellikle genç yaştaki öğrencilerimizin ilkokuldaki at yarışı gibi kullanılmamasını tavsiye ediyorum ve sınavlar küçük yaşta sınavlarda alınmamaları gerekiyor. Çünkü yani yarış atı gibi kullanılmamaları gerektiğini düşünüyorum bu konuda. Başka diyeceğim bir şey herhalde yok bu konuda.
Eğitim sistemimizle ilgili somut önerileriniz var mı?
Tabii ki. Yurt dışında öğrenciler yeteneklerine göre işte üniversitelere gönderiyorlar. Yalnız Türkiye'de de bunu yapabilirler. Öğrencilerin hayatı 2-3 saatlik sınavla meçhul. O yüzden bence yurt dışına uyulması gerekiyor diye düşünüyorum.
Öncelikli olarak şöyle başlayayım. İlkokuldan mı, ortaokuldan mı yoksa hepsini de değerlendireyim mi? Hepsini mi? Şöyle söyleyeyim, ilkokuldaki eğitim sistemimiz gayet güzel, hoş ilerliyor ama öğrencilere genel olarak daha hayatları boyunca pek çok yerde kullanmayacakları bilgiler öğretiliyor. Genel olarak da matematik, fizik, fen, kimya üzerinden değerlendiriliyor. Fakat öğrenciler bunların hepsini tekrar lisede de görüyorlar. Üniversitede de tekrar matematik ve fiziği tekrar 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 görüyorlar. Bundan ziyade öğrencilerin daha çok yeteneklerinin yönlendirebileceği alanlar olması gerekir ve de öğrencilerin daha çok nereden, öğrencilerden daha çok nerede yararlanabiliriz, yetişkin bireyler olarak nerede kullanabiliriz? Bu şekilde bir eğitim sisteminin düzenlemesini istiyorum açıkçası.